Ne yapıyorsunuz gece gece Melis? Top oynanmaz gece gece, yapmayın.
Ya baba çok sıkıldık ya.
Alta da gürültü gidiyor, yapmayın.
Çok sıkıldık.
Olmaz ama olmaz. Alta gürültü gidiyor İpek. Yapma.
İpek al.
Vurma yere, vurma yere, vurma yere, vurma. Bak yapma yapma yapma. Aşağıya gürültü gidiyor. Aşağıya gürültü gidiyor.
İpek
Vurma vurma, otur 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 otur. Akşam akşam olmaz, akşam akşam olmaz. Akşam akşam top olmaz.
Olur.
Olmaz olmaz olmaz. Olmaz, yapma.
Ya Melis bir top eski.
Evet, bir tanesi eksik.
Evet, nereye gitti? İpek ne yaptın topu?
Nereye gitti bu top? Aa, karnı şişmiş.
Ay İpek!
İpek'in karnı şişmiş.
İpek ne yaptın?
Ne oldu İpek? Topu yoksa yuttun mu?
Nasıl ya İpek?
Topu yuttun mu yo? Nerede sen oynuyordun o mavi topu?
Baba çıkartmamız lazım topu.
Elsa'lı toptu, Elsa'lı toptu.
Elsalı nerede?
Aa, üstünde duruyor hem de. Belli, yutmuş yutmuş.
İpek kalk çıkaralım ya.
Onu çıkartalım.
Tamam çıkaralım yedeğine bak.
Nasıl çıkartacaksın? Aa, hem de Elsa'lı.
Elsalı baba topun içinde.
Topun içindeki de Elsa. O da Elsa.
Evet.
Tişörtü Elsa.
Baba bu ne?
İpek. Elsa'lı tişört ve topu da Elsa'lı.
Çıkaralım mı içinden? Ama çıkarmamız lazım oynamak için.
Evet, bence de.
<laughs> Çıkaralım mı?
Bence bir kere vur, hızlıca çıksın.
Vurayım mı? İpek çek elini, vuruyorum.
Nasıl girdi oraya ya?
1, 2, 3.
Çıkmıyor, çıkmıyor, çıkmıyor.
Ya baba bu ne ya?
Geliyor, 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 geliyor. Aa.
Baba çıkmıyor.
Çıkamadı, çıktı.
Ah, ah.
Bakayım. O da Elsa ve Olaf.
Aynısı.
Ve İpek'in üstü de o da Elsa.
Ay. İpeğin üstü de Elsa.
İpek, öbür top nerede? Öbür top eksik bu sefer İpek. İpek, öbür top eksik. Ah Melis.
Ne oldu baba?
Yoksa sen mi yuttun bu sefer?
Nasıl, ben mi yutmuşum?
Karnı şişmiş. Bu sefer Melis yutmuş İpek.
Ya baba ya.
Vur da çıksın. Siz ne yapıyorsunuz? Yutuyorsunuz, yiyorsunuz. Karnı şişmiş. Yavaş yavaş yavaş. Öyle çıkmaz İpek. İpek öyle çıkmaz.
Ya baba çıkmıyor.
Yavaş çıkart, yavaş.
Baba çıkmıyor.
Evet, çıkmıyor bu top. Aa, içinde sıkıştı kaldı.
Ya baba ne yapacağız? Ben böyle duramam baba. Herkes güler ya. Bu ne böyle ya?
Böyle gideceksin. Dışarıya böyle çıkacaksın.
Hayır, ben böyle çıkmam dışarı.
Çıkmıyor, ne yapalım?
Baba vur. Çıkmıyor ya.
Bu niye çıkmıyor ya?
İpek vur, İpek vur, İpek vur, İpek vur.
Çıkartın bu topu. Bu topu çıkartın. Yuttu. Melis topu yuttu.
Ya baba çıkmıyor baba.
Çık top. Ya çıksana.
Baba çıkmıyor. Baba
Çıkartın topu. Çıkartın.
Baba. Baba.
Benim yapacağım bir şey yok. Çıkartmamız lazım. Nereye? Nereye?
Ya baba ben gidiyorum.
Nereye?
Kimse görmesin beni böyle.
Nereye? Nereye? Gel buraya. Nereye?